Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Granny oynuyoruz ama ekstrem modda. İnşallah Granny ya sopasını bize sokacak ya da sopasını bize sokacak. İnşallah bitiririz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım uzatmadan. Size şey yaptık. Ekstrem. Ekstrem modda. Abi ben karanlığı işe sokmadım. Ben bunu bir de buraya alabilir miyim? Ha, tamam. Selamünaleyküm. Vazosunu devirelim şunu ilk önce. Zibilyon tane video izledim. Onlara uygulayarak yapacağım. Granny gel. Gel Granny. Oğlum. Devirdi bu, gelmez şu an. At şunu, at at at. Kaç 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 geliyor. Gene bir şey mi devirdi bu? Gel hadi. Geldi. Hehehe hehehe. Ana. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Ana ne ya? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aha. Ananı sikeyim, buradan gelecek. Tamam, gelmedi. Arkaya mı gitti o? Arkaya gidecek, arkaya gidecek, arkaya gidecek. Hadi koş koş koş. Bu wrench'i araba yerine bırakmam lazım. Ananı avradını, soyunu sopunu gelmiş geçmişine. Şeyi buldum, şeyi buldum. Abi bunu bahçedeki yere sokacağız. Teddy var burada, ayıcık. Slenderman'ın ayıcığı. Bu, bu da orospu çocuğu. Bunu elimize alınca nedense bu piç çıldırıyor.
Bağırma lan milletin içinde!
Gelme ananın adını. Attım. Bu oraya gelecek. İnşallah. Abi orada bir tane kutu düşmüşse, orada bekliyorsa o. Ben bunu da annem anne bırakmam. Annesine geçiririm. Aa, remote kontrol. Arkadaşlar şurada bir tane taktik biliyorum. Bakın izleyin. İzleyin taktiği. Taktiği kes. Oo, içim yandı. Ama şöyle bir şey yapacağım. Gel buraya. Abi önüme gelmez inşallah. Gel buraya. Ben bunun arkasından hop böyle hop böyle geçeceğim. Bebek ağlıyor ya. Koş oğlum koş. Oğlum koş koş. Anneni, ananı bacını karını kızını yine halın dediğini öpeyim. Hayır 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 hayır. Hayır. Atsana atsana. Aç aç, açılmıyor. Açılsana.
Hayır. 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 Aç. Orus Granny. Ben bunu arka bahçeye getirmeden götüm rahat etmez söyleyeyim. A bir. bir yazıyor. bir bir. Unutmayın ha. bir. Ananı sikim. Gel buraya. O kapı sesini duymadan şuradan gitmeyeceğim. Tamam. Bir de açıyor geliyormuş abi. Vallahi şu şuradan bir şey düşse. Abi bu kutu inşallah düşmez. Düşme düşme düşme. Şu an bahçede. Tamam. Al şunu. Gel amına kodum. Ah, ah! Oros. Ben garanti olsun diye tekrar sıkayım dedim. Burada araba şeyi var. Alsam mı? Gözü açılır bunu falan. Koş. Ananı bacını kızını. Götüm götüm. Açıl açıl. Tamam. Ah. Bitireceğim yoksa. Bitiyor mu? Sonunda mı? Gerçi ben daha ana araba şeyini buldum. Daha kanalizasyona gireceğim. O örümcek beni hayda. Ne yapacağım ya? Bunu arabaya götür. Burada şey. Burada bir şey yok. Kuşun orada ne var lan? Kuş, kuşun yemini vermeyeceğiz. Aç kal orospu. Oğlum ben bittim. Giderim. Geliyor mu? Ha, etin oraya gitti. Tamam burada. Koş. Koş oğlum koş koş. Şeyin kolunu götüreceğiz daha. O daha kapıları açacak da o ben giderim araba yoluna o zaman. Gelemez gelemez. Daha iki saate gelir bu. Oh. Biz gidiyoruz araba yerine. O zilin olduğu yere de geliyor şu an. Ananı sikeyim. Ödüm patladı. Biliyor musun? Bak Granny. Bak gidersen çok sevineceğim Granny. Bunu takip gideceğim. Start'a bassam. I not to start the car yet. Ha. Neden başlatamıyorum? Geliyor şu an.
Şimdi gitti. Ben bu Granny'yi bayıltmak istiyorum. Bayıltalım. E bayıltalım o zaman. Üstünlük göstergesi. Şöyle. Of, görecek diye çok korktum. Geldi. E? E yaram. Yarama bak hele. E? Lan git bak, kafayı gömerim oğlum ha. Eşeğin çocuğu girdi. Salak. Amına kodum lan. Oğlum kırar mırar kaç. Neyse arkadaş. Senin kafanı kuracağın yeri s- Neyse arkadaşlar şunu alayım bari. Kırmıyor değil mi? Kırdı kırdı. Aa kırmamış. Aa tamam tamam. Granny bayıldı. Şunu aşağı attım. Aa bak bütün eşyalar çıktı. Bütün eşyalar çıkıyor. Çok seviyorum. Şöyle şu Granny oyununun en sevdiğim huyu. Bu ne? Burada ne var? Burada bir şey yok. Bu arada bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Bitiyor mu? Granny bitiyor mu? Mobilde bir de. Aa ananı sikerim. Hadi aç şunu. Donmuş mudur? Denemeden öğrenemeyiz. Bu beni artık görmeye başladı. Bunun götü kalkıyor. Kapı sesi mi duydum? Kapı sesi mi duydum lan? Ha geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl görüyorsun? Granny nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Ben şimdi senin o ananı pataklamayayım mı? Granny oradan vallahi sopayı uzatırsan senin o ananı pataklarım ha. Öldüremiyor burada. Götü kalktı. Hadi yat. Ay! O televizyonun altında şey olabilir bak. Ee, ne Engin Part mıydı? Neydi o? Ne box amına. Aa geliyor amına çaktı. Gel gel. Daha nereye kadar? Bu, bu videoda bitiremezsek başka bir videoda denerim. Tamam gitti. Buradan basınca... Aa enayinin kerizi. Enayinin kerizi ne oğlum? Siktiğim geliyor. Burada bir şey yok. Gel sen buraya. Orospu. Ha amına kodum yavşağı. Ne oldu? Uşak öyle git işte. Kitabı alıp siktirip gideceğim buradan.
Sakince yukarı gidiyoruz. Tamam, sakince yukarı gidiyoruz şimdi. Bu bahçeye gelecek. Gel bahçeye. Tam geliyor hızlıca hızlıca, çok hızlıca. Öyle hızlıca gidiyor pıt diye bahçedeyiz hadi. Bahçe ne alaka, şeydeyiz. Kitabın oradayız. Tamam, o bahçede şu an, hadi hadi. Bahçedesin. Kitabın oradayız. Yakındayız. Where are you diyor. Koş koş koş. Buraya kadar geldi. Buraya kadar geldi. Koş koş. Koş. Orada kapı şey kolu vardı. Ne koluydu? Ha tamam bu. Bunu götüreceğiz şimdi, inşallah şeyi çıkar ya Rabbim ya. Çık çıkarsa kazanırız. Aa Teddy, Teddy selamun aleyküm. O, o. Ha bu Teddy'yi götürecek durumda olmam inşallah. Slendrinacım. Ben bunu nasıl götüreceğim? Şöyle bir şey yapabilirim. Abi bu şimdi. Bunun nerede olduğunu bilmiyorum ki. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Abi oraya gitsin, ben de şuradan böyle arkadan böyle fıttırı fıttırı gideyim. Şansıma, benim şansıma, güzel şansıma, sevgili şansıma. Şey düştü, örümceğin anahtarı düştü. Granny oraya giderken beni de gördü, orada bana, bana da sokacaktı. Bana da uğrayayım dedi. Nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Oha. Düz durdu zannettim ha. Gel. Bitiyor mu oğlum? Oğlum yoksa bitiyor mu lan? Harbi biterse ağlarım. Hay yavşağın oğlu. Ver onu sen bana. Yavşağın torunu, ananı sikeyim. Kaç kaç. Koşsana oğlum oğlum. Gördü. Ne yapacağımı şaşırdım anlık ya. Abi görme, görme, görme. Hayır, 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 hayır. Görme. Git. Kalbim, kalbim. Ölüyordum. Bitiriyoruz Granny, git. Git Granny. Allah rızası için git. Kapa kapıyı. Heh.
Kapadın mı? <gasps> Kapadı, ıçkırık tuttu, Allah kahretsin. Tamam, ben de burada dururum. Granny gelirsen vallahi ürediğini jülediğini karını kızını bırakmam. Anana da girerim. Aa, Engin Part. Benim kanalizasyona gitmeme gerek kalmadı. Oyunu bitiriyorum. Sadece Karki kaldı. Karki'yi nereden bulabilirim ama? Burada delik yok değil mi? Tamam. Granny geliyor buraya. Bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor, oyun bitiyor. Çok mutluyum. Şöyle koş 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 şöylesinden. Şeyi e, Granny'yi bir posta daha bayılacağım. Granny şurada yokken böyle fırsatı değerlendirip şöyle. Ver şunu da. O da şeyi açıyor. Ne yapacak? Oğlum ben şimdi bunu mu yapacağım iki saat ya? Amelelik abi. Ne yapıyorsun Granny? Granny üst katta mı? Şöylesinden. Spa buluk. Gelmiyor. Şöyle. Şöylesinden atalım. Koş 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 koş. Tamam tamam. Tamam gitti gitti. Hadi git git oraya. Hadi Granny'cim, orada seni çok güzel sikişler bekliyor. Amına kodum enayisi. Yavşak. Al o. Bir anda Granny kovalama müziği girdi zannettim. Abi Karkey nerede? Karkey'i bulursam bitiyor. Bir de benzin. Benzin nerede? Karkey nerede? Hayır, en önemlisi. Şey nerede? Aha. Aha. Padlock var bir de ya. on beş, on dört, on üç falan filan sayıyor öyle. Ama ananı var ya. Bir güzel yalarım. Ananı sik. Ananı. Hemen şöyle. Şeyini kır. Master Key mi verirsin kanka ya? Oğlum koş koş. Geldi geldi. Tamam. Ya pompalı tüfeği tamamlamaktan başka çarem yok ki. Pompalı tüfeği tamamlayacağız mecbur. Aa şey de vardı bir de üst kat anahtarı. Ben onun bug'ını biliyorum ama bug yapmadan bitireceğim. Ölmeyeyim ya. Öldüm ki. Öldüm ki. Öldüm. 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 Öldüm.
Aa, ne yapacağım? Çok stres oluyorum. Erkekler stres olmaz, al işte. Sonra gel erkekler neden şey strese alışkın. Oğlum yapma yapma. Geldi geldi geldi. Yavşan. Yavşan oldu. Ananı sikeyim. Oğlum nerede örümcek anahtarı? Burada burada. Karşı şeye gitsin. Aa, gitti gitti. Sattı sattı. Ölmedim ölmedim ölmedim. Tamam tamam. Ananı sikerim ha. Ya bak ekstrem modu bitireceğim amına koyayım. Bu Granny neden beni takip ediyor? Yeter ya. Granny sal. Oğlum bu Granny'nin altıncı hisleri de kuvvetleniyor ben gün arttıkça. Ha. Yeter lan. Granny hayırdır yarram. At şunu. Gel yavşak. Gel de o, o vazoyu ananı sokacağım şimdi. Anneni oturtturacağım ona. Kapını sana amına kodum. Ananı sikeyim, ben neyi düşürdüm lan? Yeter artık. Granny orada. Ben bu Granny'yi bahçeye çağırayım. Sonra gideyim hızlıca örümceğin yerine. Anca öyle olacak çünkü. Al artık. Koş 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 koş. Bu Granny bahçeye girecek de bahçeden çıkacak da şey yapacak da sonra şey yapacak da sonra gidecek. Ee, şeyi kontrol edecek de mutfaktan çıkacak da. Gel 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 koş koş koş. Aç aç. Tamam. Abi son günümüz kaldı. Bitirebilir miyiz? Çok dikkatli oynarsam, çok tedirgin olursam bitirebiliriz. Tedirgin ne alaka? Çok tedbirli olursak bitiririz. Hala umut var. Ama örümcek ee, hayvan gibi koştuğu için inşallah arabanın anahtarı burada çıkar da. Aa, çekiç buradan çıktı. Ben gidiyorum valla. Bana ne amına. Koş koş. Koşuşa bak örümceğin. Bunu buraya çağıracağım. Ee, arkadan çıkacağım. Hadi.
Buradan geçmeden ben çıkmam buradan.
English or Spanish?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Haritaya bakın ya haritaya. Nerede ya bu? Ee Abi Granny ee ben buradan mı çıkacağım illa? Çıksam mı? Çık çık. Şöyle bir şey yapacağım. Şarkının gidiş şekli çok iyiydi. Görürse rip. Görürse ölürüz. Tamam hadi git oraya Granny'cim. On dudağım. Bunun şey gazı sınırsız değil mi? Tamam sınırsız sınırsız. Aynen ya. Abi yapma yapma. Yapma işte. Ya on saniyem boşa gitti. Yapma yapma. Koş. Küçük enişte sinirli. Vallahi Instagram yorumlarında olsa küçük enişte sinirli. sinirli. Allah'tan Instagram'la alakam yok. Var da işte şey durumu yüzünden. Şöyle bir şey yapacağım. Benim daha dolmadı dolmadı. Şuradan bir araba anahtarı çaksaydım. Tap padlock key var da. Bana Wrench'ten bahsetme kanka. Gel. Abi şuradan gitsem şu an çoktan gitmiştim oraya ulaşmıştım. Gel. Gel buraya gel. Granny buradan alamazsın. Abartma lan. Ananı sikerim ha. Lan ne zaman okunuyor tövbe tövbe. Unutmuşum onu da. Allah'ım affet. Ve orada tahta var ki atamazsın ki. Atamazsın ki. Biz buraya eskiden üç tahta koyabiliyoruz diye hatırlıyorum ha. üç tane tahta koyabiliyorduk. Bir tahta koyunca kırılıyordu o tahta. Öyle miydi ya? Aa bakışa bak. Pörtlek gözünü şey yaptım. O gözünü oyacağım böyle. Ya yapma yapma. Yapma. Yapma vallahi yapma. Yapma. Aa! Küçük.
Evet arkadaşlar, Bu videoyu da bitirdik. Ee, görüşmek üzere. Granny bitti. Aynen.
Bitti ya. Burnumu tutarak konuşayım da şey e, zeki bir çocuk oldum anlaşılsın da. Yani ben de uyanık değilim. Uyanığım yani ben de. yirmi dört dakika ne abi ya? Ya sadece araba anahtarı kalmıştı ama ya.